Bir, daha geriye. İki, kalça geriye. Yedi, gayet güzel. Sekiz, dört, üç, iki. Bir, nefes al ver. İki. Nefes ver, odaklan, gülme. Zayıflama. Çünkü yaz aylarında çok abur cubur yeniyor. Ama bizde böyle bir kanı var. Çok kış aylarında spor yapmayıp sadece yaza odaklanıyoruz. Aslında yaz vücudu kışın yapılır. Kışın gelirlerse yazın çok daha güzel bir vücuda sahip olabilirler. Pilates ağırlıklı ama biz daha çok fitness öneriyoruz. Daha çok aktivite, daha çok efor sarf etmeleri gerekiyor. Bunun yanı sıra koşu, bisiklet, aletli. Zaten bizim salonumuzda aslında yeterince alet de var. Biraz düşüyor doğal olarak. İnsanlar çünkü tatil köylerine daha çok akın ediyor. Üniversiteler kapanıyor. Bu çok bizim istemediğimiz bir sezon ama nereye giderlerse gitsinler insanların spor yapması gerekiyor. Sıkıntıları nedir? Yani biz çok geniş alan bulamıyoruz açıkçası. Çok dar yerlerde hizmet vermeye çalışıyoruz. Hayat pahalılığı bizi de vurdu tabii ki. Ekonomik kriz bizi de vurdu. O yüzden şu anda herkesin yaşadığı sıkıntıları spor salonları da yaşıyor.